Merhaba, bu dersimizde kayıt bul düğmesi oluşturma konusunu anlatacağız. Bu işlem için de yine formumuzun üzerine bir adet komut düğmesi çizelim. Açılacak olan komut düğmesi sihirbazı penceresinden kayıt gezintisi ve kayıt bul başlıklarını seçelim ve düğme oluşturma işlemimizi gerçekleştirelim. Şimdi formumuzu çalıştıralım. Access, kayıt arama işlemini imlecin bulunduğu sütuna göre yapmaktadır. Bu sebeple bul düğmesine tıklamadan önce mouse'umuzu arama yapmak istediğimiz sütunu temsil eden bileşene konumlandırmamız gerekmektedir. Örneğin mağaza adına göre bir arama yapmak istediğimizi varsayarsak, bu durumda mouse'umuzu mağaza adı sütununa ait değeri gösteren metin kutusunun içine konumlandırmamız gerekecektir. Kayıt bul düğmesine tıkladıktan sonra bul ve değiştir iletişim penceresi açılacaktır. Bu pencerede aranan kısmına bulmak istediğimiz mağaza adını yazarak sonrakini bul düğmesine tıklayalım. Formumuz belirlediğimiz kaydı bulacaktır. Eğer bu mağaza adıyla birden fazla kaydımız varsa ve aradığımız kayıt ekranda beliren kayıt değilse sonrakini bul düğmesine tekrar tıklayarak istediğimiz kayda kadar gidebiliriz. Bul ve değiştir penceresi üzerinde bak bölümü değerin aranacağı sütunu, eşleştir bölümü tamamını mı yoksa bir parçasını mı aradığımızı, arama yönü ise aramanın hangi yöne doğru yapılacağını belirler. İsteğimize bağlı olarak bu seçenekleri değiştirmemiz mümkündür. Ebru Özbek.